Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bahsetmek istediğim kitap Işığın Elleri, Barbara Ann Brennan tarafından yazılmış. Şöyle göstereyim. Işığın Elleri İnsan Enerji Alanıyla Şifa Rehberi. Tüm şifacılar ve sağlık görevlileri için bir kaynak kitap niteliğinde. Oldukça orijinal olduğu için paylaşmak istedim, tavsiye etmek üzere. Tabii bu kitap orijinal olduğu kadar sahibi yani yazarı da çok orijinal bir şahsiyet. O yüzden salt kitaptan bahsetmek yeterli olmayacak diye düşündüğüm için öncelikle yazardan biraz bahsetmek istiyorum. Barbara Brennan aslen bir fizikçi olarak başlıyor kariyerine. Atmosferik fizik alanında yüksek lisans yapıp NASA'ya giriyor ve yıllarca NASA'da araştırma görevlisi olarak çalışıyor. Bu uzaya attıkları uydularla ilgili araştırma yapan bir insan. Ama sonrasında kariyerini değiştirip insanlar üzerinde çalışmaya başlıyor psikoterapist olarak. Tabii biliyorsunuz Batı'da insanlar bizim gibi olmadığı için çok fazla birbirlerine bizim kadar yakın olmadıklarından dolayı Barbara Ann Brennan psikoterapist olarak çalışmaya başladığında insanları dinlerken uzun uzun böyle hani onların yüzlerine bakarak dinlediğinde bir şey fark ediyor. İnsanların etrafında renkler görebildiğini, algılayabildiğini anlıyor. Ve böylece üçüncü defa bir kariyer değişikliği yaparak bir şifacı olma yolunda adım atmış oluyor. Kitapta kocaman bir paragraf var arkadaşlar. Bu yazarın aldığı, şifacı olabilmek adına aldığı eğitimleri anlatan kitabı alıp okursanız siz de göreceksiniz. Tek tek okuyacak değilim burada. Ama bir 8-10 yıl kadar ciddi eğitimler almış. Farklı farklı şifa üzerine eğitimler almış. Bu konunun uzmanlarından bir tanesidir kendisi. Bildiğim kadarıyla şimdi de yaşadığı yerde bir şey var, okulu var. Yani yıllarca eğitim alarak arkasından hani böyle <clears throat> diploma alabileceğiniz uluslararası alanda bir eğitim merkezi var bildiğim kadarıyla Barbara Ann Brennan'ın. Dolayısıyla çok sıra dışı bir kişilik olduğu için kitabında da bunun izlerini çok rahat görebiliyorsunuz. Kitapta bir bilim insanının bakış açısından düzenlenmiş ve dizayn edilmiş bölümler bu şekilde ilerliyor. Mesela hemen şöyle bulacak olursam, evet, bölümlerden biraz bahsedeyim size. Öncelikle enerjilerden bahsediyor tabii ki. İnsanların enerji alanı ve bir enerji gezegeninde yaşadığımızdan bahsediyor. Ve burada arkasından insan aurasından bahsetmeden önce fiziğin tarihsel gelişiminden bahsettiği bir bölüm var. Ki bence gerçekten bu bölüm Orijinal, şöyle orijinal, yani Newton fiziğinden başlayıp alan fiziği, işte sonra Einstein'ın ortaya çıkması, sonrasında kuantum fiziğinin ortaya çıkması ve sicim teorisine kadar olan o gelişen böyle bir hani süreçte bir şifacı olarak artı bir fizikçi olarak ikisini birleştirip tek bir bakış açısıyla hani ikisini birbiriyle nasıl entegre edersiniz sorusunun cevabı gibi bir bölüm bu. Benim hoşuma gitti. Çok kısa, öz ve hani böyle net bir şekilde yazılmış ve hani bir insanın enerji alanıyla yapılan şifa teknikleri fiziğin bu gelişimsel sürecinde nerelere denk geliyor? Hani hangi fiziğin hangi bölümlerine bakarak kendinize açıklama yapabilirsiniz yaptığınız işe? Bu soruyu merak ediyorsanız cevabı bence bu kitabın sayfalarında bulma olasılığınız var. Diğer bir bölüm insanın kendi aurik alanı. 7 farklı katmanı çok net ayırt edebiliyor. Şunu da söyleyeyim, Barbara Ann Brennan dehşet bir üçüncü göze sahip gerçekten. Yani bir tıp öğrencisi kadavra dersinde böyle açıp hani nasıl görebiliyorsa iskeletleri, kasları, iç organları hani böyle çıplak gözle gördüğünüz gibi bu insan yüksek duyum adını verdiği üçüncü göz vasıtasıyla insanların organlarını hatta ve hatta hücresel değişimlere varıncaya kadar çok net görebilen ve sezebilen, bilgilerini alabilen bir insan, öyle bir şifacı arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Dolayısıyla kitap temelde yazarın kendi kişisel deneyimlerine dayanarak hazırlanmış bir kitap. Yani enerji alanını nasıl görüyor? 7 farklı katman şeklinde görüyor. 9 katman olduğunu biliyorum ama diğer ikisini mesela çok net ayırt edemiyorum diye de yazmış kitabında. Ama bu 7 katmanı kendi gördüğü haliyle illüstrasyonlarını da hazırlatarak çok net bir şekilde açıklamış. Her bir katman nedir, nasıl görünür, ne işe yarar, psikolojik olarak ne gibi bir fonksiyonu vardır, fiziksel olarak ne gibi bir fonksiyonu vardır. Bu konuda ayrıntılı kendine ait olan bilgileri açıkladığı bir bölüm. Arkasından bu da çok ilginç bir bölüm. Psikodinamikler ve insan enerji alanı. Biliyorsunuz biraz önce söyledim, psikoterapist aynı zamanda kendisi. Ve insanlara baktığında şunu görüyor. Farklı farklı yapıya, farklı kişilik özelliklerine sahip olan insanların temel bir takım enerji kalıpları var. Bunu fark ediyor ve kitabın bu bölümünde insanların kişilik özellikleriyle 5 ana bölüme ayırıyor kendince insanları. Ve bu kişilik özellikleriyle nasıl bir enerji alanına sahip oluyor bu insanlar, bunlardan bahsetmiş. Ve burada 7 ana majör çakranın da psikolojik fonksiyonlarından bahsediyor. Bence bu da çok orijinal. Yazarın kendi kişisel deneyimlerini aktardığı bir bölüm olmuş. Gene tabii ki özel illüstrasyonlarla ve tablolarla desteklenmiş. Dediğim gibi bilimsel bir bakış açısına zaten sahip olduğu için kendisi anlatırken o şekilde anlatıyor. Oldukça anlaşılır, çok ayrıntılı, güzel açıklamaları olan bir kitap arkadaşlar.
Daha sonra şifacının algısal araçları ve spiritüel şifa bölümleri var. Burada enerji tıkanıklıkları, ondan sonra fiziksel hastalıklar nasıl görünüyor? Bazı fiziksel hastalıklar tabii ki hepsini alamaz. Nasıl görünüyor insan enerji alanında? Kendisi bu konuda neler yapıyor? Bunlardan bahsediyor. Ve kitapta birçok teknik de var arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde açıkladığı teknikler var. Siz de bunları deneyebilirsiniz. Kendiniz deneyerek bir kısmını yapabileceğiniz teknikler. Onun dışında spiritüel öğretmenlerle iletişimden bahsettiği bir bölüm var. Ve baştan sona bir şifayı nasıl yapıyor, bir seansı nasıl yapıyor, sesle ve renkle şifa nasıl yapıyor, bundan bahsetmiş. Ve son bölümde de kendi kendini iyileştirme ve spiritüel şifacı diye bir bölüm var ki bence bu da çok önemli. Yani bir şifacı olmak istiyorsanız günlük hayatınızda nasıl davranmalısınız, kendinizle ilgili hangi korkuları, öfkeleri aşmalısınız, sevgi bazında bunu da hani vurgulaması çok çok güzel. Hani şifa güçle de yapılabilir, sevgiyle de yapılabilir. Kendisi sevgiyi baz alarak gerçekte en iyi şifanın yapılabileceğine inanan bir insan olduğu için kitapta da bundan oldukça sık bahsetmiş. Sadece bu bölümde değil. Ve hem fiziksel olarak hem beslenme açısından, hareket olarak, egzersiz olarak, bakış açısı olarak iyi bir şifacı olmak için neler yapmamız gerekir bundan bahsediyor. Artı kendi kendimizin şifacısı olmak adına neler yapabiliriz, hangi çalışmaları yapmalıyız ve kendimize hangi açıdan bakmalıyız? Soruların cevabını veren güzel bir çalışma, güzel bir bölüm. Sonuç olarak gerçekten orijinal ve tavsiye edebileceğim bir kitap.